Başı döndü. Çayın. Hani karıştırıyorsun ya. Daldın gittin manzaraya.
İstanbul buradan bakınca çok güzel. Ama çok hırçın. Çok kırıcı. Çok yaralayıcı.
Sen İstanbul'da sinirlenmişsin galiba.
Ben zaten buraya hiç gelmek istememiştim. Belki de İstanbul bu yüzden istemiyor beni.
Sen de benim gibi ne olduğunu anlamadan buraya düşenlerdensin yani, öyle mi?
Benim hikayem başka Sarp. Hikayemin sonuna geldim zaten.
Nasıl yani?
Antep'e dönüyorum ben. Bizim oralar hiç böyle değil. Havası, suyu, toprağı, insanları bambaşka. Öyle hırsları, oyunları, gizli kapaklı işler yok. Ben bu dünyaya alışık değilim.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Gerçekten. Ben de İzmir'den ilk geldiğimde uzaylı gibi hissetmiştim kendimi. Gerçi hala biraz öyle hissediyorum ama.
Sen niye dönmüyorsun peki?
Aileme destek oluyorum ben maddi olarak. Mekanı seviyorum. Sizin ekibi seviyorum. Sonra biri çıkıyor karşıma, bana benzeyen. Yalnızlığımı unutturuyor bana. Diyorsun ki evet ya Sarp bak neslin tükenmemiş. Hala senin gibiler var.
Benim yalnızlıklarım başka. Benim burada olma nedenlerim başka. Antep'e döndüğümde babamın bütün hayatının değişeceğini anlatmam lazım.
Baban ne alaka?
Boş ver sen. Benim de kaderime böyle bir anne, böyle bir baba, böyle gaddar bir ortak düştü işte.
Ben tahmin etmeliydim ya. Senin canın sıkkınsa kesin Emir'le bir ilgisi var.
Keşke her zamanki gibi canım sıksaydı sadece. Beni bir türlü kabul etmedi. İstemedi, güvenmedi. Ben şimdi yakınlaştık dediğim zaman, yani gerçekten iki iyi ortak olduk dediğim zaman hop başa döndü hemen. O kocaman duvarı yine önüme çıkardı.
Ama ben sana daha önce de söyledim. Emir'in kimseyle derdi yok. Kendiyle. Tamam zor biri, kabul. Ama çok karakterli, çok sağlam biridir aslında.
Çok sağlam plan yapıyor, onu anladım. Karşısındaki ne hisseder, ne düşünür umurunda bile değil.
Bence biraz zaman tanısan seversin. Yani o da öyle. Sevdiğini bir tutarsa asla bırakmaz.
Kendimi sevdiremedim belli ki. Yani daha önce de çok kez beni istemediğini söyledi.
Ama bu defa başka. Gözlerinde öyle bir soğukluk, öyle bir kararlılık gördüm ki. İşte dedim, bu sefer doğruyu söylüyor. Bu sefer çok kararlı. Ben onda dipsiz bir kuyu gördüm. Onu tanımak için o kuyuda kaybolmak gerekir. O yüzden ben vazgeçtim. En iyisi evime, ait olduğum yere geri dönmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.